Ben Bedirhan. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir seriye başlıyoruz. Serimizin adı FIFA on beş. Ee, güzel bir futbol oyunu. Çoğu kişi tanır. App Store'da var mı bilmiyorum. Büyük ihtimal vardır. Hmm, ben Google Play'de indirdim. Ee, güzel bir oyun. Herkese tavsiye ederim. Sezon oynayacağım ben. İlk bölüm zaten. FIFA'nın da. Ee, güzel olacak. Dur. Bunu yapacağım ben. Hmm. Böyle olmasın. Ha, hepsi mi oluyormuş? Hangisini yapsam? Ben bunu yapacağım ya. Tamam. Şöyle. Ah, güzel olacak inşallah arkadaşlar. Şunu alayım. Brezilyalı bir adam. Ben onu şu elli üçlünün yerine koyarım. Böyle olsun. Başlayalım arkadaşlar. Yok, rahatta kalsın. Öbürü zor. Ben telefondayken, telefonda oynarken çok zorlandım. Ben, o zorlanmayanlar da olabilir ama ben, benim için biraz zor. Futbol Manager'ın oy, Futbol Manager oyunu herkes bilir. Onun reklamını yapmışlar bizim formamızda. Pas vermek için dokunun, ara pas için dokunun, alana dokunun, şut atmak için çekin. Çekin. Çekin değişik olmuş. Neyse. Güzel olmuş çekin. <laughs> İnşallah oynarken kasmaz. Sesleri kıstım. Kötü geliyordu biraz. Pas. Büyük ihtimalle kasıyor. Evet. Hadi canım. Bunu yapabilirsin ama biraz zor sanki. Ama ya. Kötü. Heh, tamamdır. Koş. Yap. Yapabilirsin bunu. Üste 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 çok üste. Bunu iyice yapabileceğine inanıyorsundur. Eminim.
Şut, o gol mü? Gol! Gol, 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 gol! Evet, birinci gol. Uzaklardan geldi. Evet, oh yeah. Gol. Birinci gol geldi. Güya da en zorlardan biri. Ay, bir daha izleyeceğim. Şimdi başlat. Gidiyor. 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 Böyle iyi. Şimdi gitti. Buradan döndü. Döndü. Oradan da döndü. Vurdu ve gol oldu. Oh ya. Tamamdır. Güzel. Güzel gidiyoruz. Evet. Ee, bir saniye. Bir saniye. Çok üzgünüm arkadaşlar. Kahvaltı sabah çekiyorum bu videoyu. Yani kahvaltıya çağıracaklar. Çok uzun olmayacaktır. Olsun. Çoğu videom kısa zaten ya. Uzun olsun. Ho, pas. Pas. Bir şut daha. Bu da mı? Bu da gol. Harikasınız. Harikasınız. Ben de harikayım. Evet. Ben teke, ben teke, ben teke. La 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 la. La la la. Evet. Çok güzel bir gol. iki sıfır koyuyoruz. sekizinci dakika hem de. Bu maç, bu videoda bir maç yapacağım arkadaşlar. Ama çok kasıyor. Hı. Ses. Hayır. Ses istemiyoruz. Bu kasma derecesi çok kötü. Hiç kasmamasını istiyorum. Bu iyi de hiç kasmasa. Ha, pas. Evet. O ya. Hayır, ne yaptım? Yürü. Şu maç bitsin de hadi. Çağıracaklar kesin. İnşallah şut. Şut şut şut. Böyle iyi mi? O gol olacakmış. Abi ya. Oh, gol olacakmış o. Oh oh oh. Hadi at Tyler. on ikinci dakikada iki sıfır yaptık ya. Tüh. Ezikmiş bu tur. Pas. Ay. Olsun, yakalardım ben onu. Pas. O pas. Pas dedim ben.
Evet. Benteke'den bir pas daha gelecek. Gago'dan da bir pas. O adama değmez. Sprint. Sprint. Pas geldi. Ardından şut. Şut çok yüksek. Çok hızlı vurdum. Ne alkışlıyorsun şerefsiz. Wellington. Neyse olur böyle şeyler. on dokuzuncu dakikaya bir saniye kalmış. Ben on dokuzuncu dakika. Değiştire bastım ben, pas diyecektim. Pas. Pas atabilirsin. Vur. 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 Pas. Hah. Git git git. Kasıyor. Kasıyor. Şimdi bir şut. Çok güzel tabii. Değil. Gol. Bu nasıl gol? Gol ya. Birin, birinci maç. Birinci şeyler böyle olur mu? Evet. üç sıfır koyuyoruz. Kaç dakika? yedinci dakikada. Evet. Ya, evet çocuklar, adamsınız. Hadi. Adamsın. Yürü. Sprint müdahaleli adam. İyi. Şu an yeneceğiz. Hayır, pas. Ay. Devam et. Yürü. Adamlar gol atacak. üç sıfır koyuyoruz. Böyle olmaz. Ya biliyorum ya. Pas at. Şuradaki adama. Ya nereye atıyorsun? O bizim kale. Pas. <laughs> İstemiyorum. Aç şöyle. Ne önüme çıkıyorsun? Ne önüme çıkıyorsun? Kayarım adama. Heh. İnşallah kasmıyordur. Bir de arkadaşlar lütfen videolarımı izleyin. Beni çağırıyorlar. Acilen bu maç bitsin. Şut ve gol. Ah! Ah! Bir dakika arkadaşlar, beni çağırıyor. Hemen bir söyleyeyim. Bir dakika geleceğim.
Atıyorum. Evet, ne oluyor? Pas değil, şut şut. Bak şut. Allah'ını seversen şut. Şut tamam mı? Şut. Bak şut daha güzel. Şut daha güzel. Bak şutu, şutu tercih edenler hep kazanır arkadaşlar. Ama adam öne geçti ve aldı. Ben al ama kasma. Next. dokuz dakika olmuş. İlk yarı bitsin, video bitireceğim. Gel buraya. Buraya. Kaymam lazım sana. Hadi on dakika iyi bir video dakikası olur. Sonraki video, sonraki FIFA videosu daha doğrusu. Bir yirmi dakika yapacağım arkadaşlar. iki üç maç arda arda. Şimdi buradan bir şut. Gol olursa muhteşem olur. Ay. Bak ya. Bir saniye. Üzgünüm arkadaşlar. Şimdi maç bitecek. Hemen video bitireceğim. Çok özür dilerim yani arkadaşlar. Böyle durum oldu. Böyle bir durum oldu. Keşke sabah çekmeydim. Ama göndereceğim. Canım istiyor. Bir gün evde tek olsam da çeksem ya. Ah, ailem bırakmıyor ki. Şu adamı at kardeş. Bak gidecek, kime atacak? Kime atıyorsun sen? İlk yarı bitti. Ve on bir dakika olmuş arkadaşlar. E, FIFA, FIFA on beşin ilk video ilk videosunda da beraberdik. FIFA on beşin ikinci videosunda görüşmek başka videolarda da görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.